Evet sevgili öğrenciler, kaldığımız yerden devam edelim. Bazlardan bahsedelim. Asitler suya atılınca suya H artı hidrojen iyonu veriyordu. Peki baz denilen kimyasal maddeler suya atıldığında suda çözünüyorlar. Suya hangi iyonu veriyorlar? O H sağ üstte eksi. O H eksi iyonu veriyorlar. Bu iyonun adı hidroksit iyonu arkadaşlar. Bazların tanımı da şu şekilde yapılıyor. Suda çözündüğünde suya O H eksi hidroksit iyonu veren maddelere baz denir. Peki içerisinde baz bulunduran maddeler var. Bunlara ne denir? Bazik, bazik maddeler denir. Bütün temizlik ürünlerinin ki tuz ruhu hariç içinde baz vardır sevgili öğrenciler. O yüzden temizlik ürünlerine ben bazik madde diyebilirim. Diş macunu bazik madde diyebilirim. En çok sınavda şu da çıkıyor. Karbonat denilen bir madde var. O da bazik bir madde. İçerisinde baz var. Peki içerisinde baz bulunduran çözeltilere ne diyorum? Bazik çözelti diyorum. Tamamen iyonlaşan, yapısında bulunan O H eksilerin tamamına yakını ya da tamamını suya veren bazlara kuvvetli bazlar, çok az iyonlaşan, yapısında bulunan O H eksilerin bir kısmını suya atıldığında suya veren bazlara ise zayıf bazlar adını veriyorum. Bu arada kuvvetli bazların parçalama, aşındırma, tahriş etme etkisi zayıf bazlara göre çok çok daha fazla. Peki ben hangi maddelerin baz olduğunu nasıl anlayacağım? Bana bir takım formüller verilecek. Bu formüllerde ben bazı nasıl ayırt edeceğim? O H eksi hidroksit iyonu oluşturan maddelere baz denir arkadaşlar. O H eksi hidroksit iyonu bulunduran maddelere baz denir. Bakın K O H suya atılıyor. K artı ve O H eksi iyonu oluşturuyor. K O H suya çözündüğünde suya O H eksi iyonu verdiği için ben K O H'a baz diyorum. N A O H suya atılıyor, suya O H eksi iyonu veriyor. Kırmızıyla yuvarlak içerisine almışım. Na artı iyonu oluşturuyor bir de. Suya O H eksi iyonu verdiği için N A O H'a baz diyorum. C A O H iki. Arkadaşlar bu da bazdır. Nasıl anlıyorum? Suya atıldığında vermiş olduğu iyonların içerisinde iki tane O H eksi olduğunu anlıyorum. Buradan görebiliyorum. iki tane O H eksi olduğu için de ben C A O H ikiye baz diyorum. N H üçü suya atarsanız arkadaşlar o da N H dört artı ve O H eksi iyonlarını verir. N H üç de nedir burada? Bazdır. Genelde baz olan formüllere baktığımızda formüllerin içinde O H olduğunu görüyoruz. K O H, N A O H, C A O H iki. Yalnız N H üç, bakın burada O H yok formülün içerisinde. Ama baz olduğunu bileceksin. N H üçü lütfen unutma. Amonyaktır.
Eğer bunu hafızaya almak istiyorsan cifler var, fırın temizleyicileri var. Al git onu bul. Cif fırın temizleyicisi bulduktan sonra lütfen hemen o cif yazısının ya da markanın hemen altına bak. Orada amonyaklı ifadesini göreceksin. Amonyaklı yani N H üçlü arkadaşlar. Bazlar genelde temizlik ürünlerinde bulunur. Sabunda, şampuanda, çamaşır suyunda, bulaşık deterjanında, diş macununda, karbonatta. Bunlara dikkat ediyorum. Peki ben hangi bazların sistematik bilimsel adını ve aynı şekilde halk arasında kullanılan isimlerini, formüllerini ve kullanım alanlarını bilmek zorundayım. Sodyum hidroksitle başlıyoruz. Sistematik adı bu. Halk arasındaki adı sud kostik arkadaşlar. Formülü N A O H. Nasıl okuyormuşum bunu? Sodyum hidroksit. Okumu, okunması çok kolay aslında. Na sodyumdur. O H da hidroksittir. İkisini birleştiriyorum. Sodyum hidroksit. Nerede kullanılıyor sodyum hidroksit? Boya yapımında, kumaşlarda, sabun yapımında, lavabo açıcılarda, yapay ipek yapımında kullanılıyormuş. Potasyum hidroksit, potas kostik. Formül K O H. K potasyum, O H hidroksit, potasyum hidroksit. Nerede kullanıyorum? Arap sabunu yapımında, pillerde, şampuanlarda ve gübrelerde. Kalsiyum hidroksit. Halk arasındaki adı sönmüş kireç arkadaşlar. C A parantez içinde O H sağ altında iki. Okunması çok kolay. C A kalsiyum, O H hidroksit, kalsiyum hidroksit diye okuyorum arkadaşlar. Nerede kullanılıyor? Çimento ve harç yapımında. En son amonyağa geliyorum. Halk arasında adı yok. Formülü N H üç. Temizlik maddesi olarak kullanılıyor. Gübre yapımında ve patlayıcı yapımında da kullanılıyor. Asitlerin bazı özelliklerini öğrenmiştik. Şimdi bazların da özelliklerini öğreneceğiz. Buradan sonra karşımıza çıkar mı? Çıkar. Asitlerin tatları ekşiydi. Bazların tatları acıdır sevgili öğrenciler. E, asitler ele kayganlık hissi verir diye bir şey söylemedik. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Temizlik ürünlerinden bunu anlayabiliriz. Çamaşır suyuna temas ettin, dokundun ki dokunmamalısın. Mutlaka <laughs> eldiven kullanmalısın. E, en basit örneği sabuna mutlaka dokundun ve ele kayganlık hissi verdiğini biliyorsun. Arkadaşlar suya O H eksi iyonu veriyor bazlar. pH'ları, hani bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamamıza yarayan bir sayıydı. Virgüllü de olabilirdi. sıfır ile on dört arasındaydı. Bazıların pH'ları yedi ila on dört arasındadır. Peki beş numaraya bakıyorum. Hani asitler bazlarla birleşip tuz ve su oluşturuyordu. Bazlar da asitlerle birleşerek tuz ve su oluştururlar. Yani nötralleşme, nötrleşme tepkimesi verirler. Bazı metallerle birleşerek hidrojen gazı oluşturuyorlar. Lütfen buna dikkat edelim. Bakın asitler bütün metallerle birleşebilirdi. Bazlar, bazı, baz, baz, bazı, bazı metallerle.
Ki on üç tane metaldir, lisede daha iyi öğreneceksin. Bunlara soy metaller denir. Burada üzerinde durmuyoruz. Ama unutmayın, bazı metallerle diyorsa baz, bütün metallerle diyorsa hidrojen gazı oluşturma tepkimeye girerek asit gelmeli akla. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor. Kendileri değil. Suya atılıp çözülünce elektrik akımını iletiyorlar. Çünkü iyonlarını ayrışıyorlar. Peki ne yapıyordu bazlar? Hani hatırlıyor musun? Anneler ne yapıyordu? Kızartıyordu. Asitler kırmızı yapıyordu turnusol kağıdını. Bazlar ne yapıyordu? Bazlar, babalar morartıyordu. O zaman bazlar da mavi yapıyor arkadaşlar. Yani bazlar kırmızı turnusol kağıdını ne yaparlar? Mavi yaparlar. Fenolftalein damlatılınca ne oluyor? Pembe renk veriyor. Asitlerde renk verme olmuyordu. Bu arada siz turnusol kağıdının, fenolftaleinin, buna benzer bir sürü maddenin asit ve bazları birbirinden ve diğer maddelerden ayırt etmek için kullanılan belirteçler, ayıraçlar, indikatörler olduğunu biliyorsunuz. Ve bu arada bir önceki videomda anlattım. Doğal belirteçler, doğal ayıraçlarda ne yapılabilir? Yapılabilir ve kullanılabilir. Bir maddenin belirteç ya da ayıraç olabilmesi için asitte renk değiştirmesi, bazda daha farklı bir renk değiştirmesi yapması gerekiyor. Veya asitte renk değiştirdi, bazda renk değiştirmemesi gerekiyor. Böyle bir madde belirteç ya da ayıraç olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Hiçbir belirtecin, hiçbir ayıracın, hiçbir indikatörün asit ve bazlarda nasıl dönüşüm yaptığını ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Mutlaka L G S tarzındaki sınavlarda bu belirteçlerin asit veya bazlarla nasıl renk değiştirdiği veya değiştirmediği size verilecektir tablo şeklinde. Bunları ezbere bilmek zorunda değilsiniz ama genel olarak hafızaya almak istiyorsanız anneler kızartır, babalar morartır. Asitler, asitler kızarttı, kırmızı yaptı. Bazlar dikkat et morarttı, mavi yaptı turnusol kağıdını. Bunları da unutmuyorum. Peki devam ediyorum. Bazların özelliklerini de anlattıktan sonra hep üzerinde durduk, bir şeyler söyledik. Asitlerin pH'ı sıfır ile yedi arasında, bazların pH'ı ise yedi ile on dört arasında diye hatırladığınızı düşünüyorum. Şimdi bunlar üzerinde duralım arkadaşlar. Şu pH dediğimiz kavram neymiş? Bunu anlamaya çalışalım. pH üzerinde duralım. pH bir çözeltinin asit mi baz mı olduğunu anlatan bir sayıdır. sıfır ile on dört arasındadır. pH kağıdı veya pH metre ile ölçülebilir. pH kağıdı bir kağıttır. İnternet üzerinden bakabilirsin. Farklı renklerden oluşur. Kırmızının tonlarıyla başlar, mavinin tonlarıyla biter. Ortalar sarı ya da yeşil renklidir. Ee, bir ile on dört arasında böyle renkler vardır. Ee, bir bir renktir, iki bir renktir, üç bir renktir, dört bir renktir, beş bir renktir. Siz pH kağıdını aldıktan sonra sevgili öğrenciler, beyaz bir kağıttır bu. Bir maddeye daldırdıktan sonra bir renk değişimi oldu. Örneğin yeşile yakın bir renk oldu. Siz daha sonra sıfır ile on dört arasında farklı renklerin yer aldığı ve her numaranın bir renk olduğu, ki biz ona pH skalası diyoruz.
O skalada o rengin hangi numaraya geldiğine bakacaksınız. Mesela bulduğunuz renk yeşilin bir tonu ve pH skalasında örneğin altıya denk geliyor. O zaman daldırdığınız sıvının pH'i altıdır diyorsunuz. pH kağıdıyla pH skalasını kullanarak siz virgüllü pH bulamazsınız. pH metre en kolayı. Daldırıyorsunuz sıvıya, ekranda virgüllü olarak pH'i okuyorsunuz. Bu şekilde pH ölçümü yapabilirsiniz. Bakın ne yaptık? Bir sayı doğrusu oluşturduk. Sıfırdan başladık arkadaşlar. Sıfırdan başladıktan sonra yavaş yavaş gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dörde kadar geldik. Görebiliyor musunuz? Harika. Lütfen dikkat edin. Burası çok önemli. Bütün sayılar arasında eşit mi aralıklar bıraktım. Tam yedinin olduğu yere sarı bir çizgi çekmişim. Görebiliyor musun? Oraya nötr dedim. Bunlar pH değerleri arkadaşlar. pH yedi ise madde nötrdür. Asit ya da baz değildir. Nelerin pH'i yedi olabilir diye sorabilirsiniz. Tuzlu suyun, bütün tuzların sulu çözeltilerinin, saf suyun pH'i yedi olabilir. Bir de nötr olan maddeler belirteçlere etki etmezler. Belirteçlerde asla renk değişikliği yapmazlar. İndikatörlere etki etmezler. Ayıraçlara etki etmezler. Unutmayın, nötr olan bir madde, tuzlu su, saf su asla belirteç, ayıraç, indikatörde bir renk değişikliği yapmaz. Peki pH'in yedi olabilmesi için bir çözeltinin ya da bir maddenin ne olması lazım? İçerisinde bulunan H artı sayısının O H eksi iyon sayısına eşit olması lazım. Mesela beş tane H artısı beş tane de O H eksi varsa. Arkadaşlar bir H artıyla bir O H eksi bir araya geldiğinde H iki O su olur arkadaşlar. Birbirlerini nötrler. Eğer H artıyla O H eksi sayısı birbirine eşitse biz böyle durumda maddeye nötr, pH'i yedi diyoruz. Ve böyle maddeler belirteçler etki etmiyor. Peki pH yediden küçükse, arkadaşlar pH yediden küçükse madde asidik. Peki böyle maddelerde hidrojen artı iyon sayısı O, O H eksi iyon sayısından fazla mı olmak zorunda? Evet. Mesela beş tane H artısı var, dört tane O H eksisi var. dört tane O H eksiği dört tane H artı nötrledi. Bir tane H artı kaldı ortamda. O zaman bir tane H artı kaldığı için ben bu maddeye asit diyorum. Yani asitlerin H artı iyon sayısı O H eksi iyon sayısından fazla. Ve pH da yediden küçük diyorum bu durumda. Peki pH yediden büyükse madde baz ya da bazik oluyor. Baz ya da bazik olan maddelerde O H eksi iyon sayısı bazik olduğu için H artı iyon sayısından fazla. Mesela beş tane O H eksi var, dört tane H artısı var. dört H artı dört O H eksi nötrledi. Geriye bir tane O H eksi kaldı. O zaman madde O H eksi daha fazla ve geriye O H eksi kaldığı için bazik oluyor.
Bunları anladığınızı düşünüyorum ve sınavlarda mutlaka karşınıza çıkıyor. Sıfırın üzerinde bir şey yazmışım. Dikkat edin, en kuvvetli asit demişim. on dördün üzerine bir şey yazmışım. En kuvvetli baz demişim. Acaba bunlar ne demek? Şimdi bunlar üzerinde duralım. Neden sıfır en kuvvetli asit oluyor? Yani ben sıfırdan on dörde doğru gidersem, hareket edersem, acaba bu hareketi yaptığım zaman en kuvvetli asitten en kuvvetli baza doğru hareket etmiş oluyorum. O zaman asitlik kuvveti giderek azalıyor mu acaba? Evet arkadaşlar, sıfırdan on dörde doğru hareket ederseniz en kuvvetli asitten en kuvvetli baza doğru hareket edersiniz. Bu hareket sırasında da asitlik kuvveti azalacaktır, bazlık kuvveti artacaktır. Peki on dörtten sıfıra doğru hareket edersem, öyle bir hareket yaparsam o zaman en kuvvetli bazdan en kuvvetli asite doğru gidiyorum. O zaman bazlık kuvveti azalacaktır, asitlik kuvveti ise ne yapacaktır? Artacaktır. Biz bunu daha kolay bir şekilde şu şekilde anlatıyoruz. Bakalım e, nasıl anlatıyoruz? sıfır ile on dört, sıfırdan başladık, on dörde kadar çizdik arkadaşlar. yediyi de koyduk tam ortaya. Bir ok işareti yaptık yediden sıfıra, yediden on dörde doğru. Şu hareket yediden sıfıra doğru giderseniz asitlik artar. yediden on dörde doğru giderseniz bazlık artar. Bakın pH azaldıkça asitlik artıyor. pH arttıkça bazlık artıyor. Bazlığın arttığı yerde asitlik azalmak zorunda. Ve ısrarla söylüyorum, asitliğin arttığı yerde bazlık azalmak zorunda. Örneğin şu oku şöyle takip eder, sıfırdan on dörde doğru gidersem asitlik azalacak ve doğal olarak bazlık artacaktır. Çünkü asitliğin azaldığı yerde bazlık artmak zorunda. Peki şu oka dikkat et, on dörtten sıfıra doğru gidiyorum. Yani en kuvvetli bazdan en kuvvetli asite doğru gidiyorum. O zaman bazlık azalır, asitlikse ne yapar? Artar. En çok soru buradan geliyor. Öğrenci genelde kafasında canlandıramıyor. pH azaldıkça asitliğin artacağını kafasına yerleştiremiyor. pH arttıkça bazın artacağını kafasına yerleştiriyor. Ama burada ters düşünmesi gerekiyor asitlik kuvvetini. Israrla söylüyorum. pH'ı azaltırsak asitlik kuvvetini arttırırız. İsterseniz bir soru üzerinde bunu daha iyi anlayalım. Çok çıkan bir soru ve öğrencilerin çok fazla hata yaptığı bir soru. Maddeler var. K, L, M, N, P. pH değerleri var. on iki, altı, yedi, sekiz, iki şeklinde. A şıkkına bakalım. Hangisi baz, hangisi asit, hangisi nötrdür diye sorulmuş. Çok klasik bir soru. Arkadaşlar bazların pH'i yediden büyük olmak zorunda. Lütfen tabloya bakarsanız K'nin pH'inin on iki, N'nin pH'inin sekiz olduğunu göreceksiniz. Her ikisinin de pH'i yediden büyük olduğu için K ve N bazdır. Başka pH'ları yediden büyük olan maddeler yoktur. Ee, devam edelim. yediden küçük olanlar da asit olmak zorunda. L'nin pH'ine bak lütfen, altı. P'nin pH'ine bak lütfen.
iki. E, yediden küçük. O zaman L ile P asit olmak zorunda. Nötr olanlar. Arkadaşlar nötrün pH'inin yedi olması gerekiyor. Kimin pH'i yedi burada? M'nin. M nötr olmak zorunda. Peki asitlik kuvvetine göre sıralayınız. Ne demişti öğretmenim? En kuvvetli asitin pH'i en küçük olmak zorunda. pH ile asitlik kuvvetini ters düşünecektim. pH'i en küçük olan P'dir. En fazla asitlik P'de vardır. Lütfen dikkat et. Ondan sonra L gelir pH altı. Ondan sonra M gelir pH yedi. Ondan sonra N gelir pH sekiz. Sonra ise arkadaşlar K gelir pH on iki. Ya asitlik kuvvetine göre bir sıralama yapıyoruz. Niye asitleri kullandık da e, nötr ve bazları niye kullanıyoruz ki? Sadece asitleri kullansaydık. Bir madde bazik olabilir, bir madde nötr olabilir. Ama onun da mutlaka bir asitliği vardır, az ya da çok olsa. O yüzden asitlik kuvvetine göre sıralarken bütün maddeleri kullanmalıyız. Bazlık kuvvetine göre sıralarsak pH arttıkça bazlık artardı. E, K'nin pH'i tabloda en fazla on iki. O yüzden bazlık kuvveti en fazla olan K'dir. Sonra N, dikkat et sekiz. Sonra M yedi. Sonra L altı. Sonra P, pH'i ikidir. Yani sıralama K, N, M, L, P'dir. Hangileri tuz oluşturur? Arkadaşlar tuz oluşturmak için bir asit bir de baz kullanmalısınız. Mesela L K çifti, iki tane madde bunlar. Tuz ve su oluştururlar. Nötrleşme tepkimesi verirler. L'nin pH'i altıdır. K'nin pH'i on ikidir. L N de yapar bunu. L N. Niye yapıyor? L altı asit, N sekiz baz. İstersek bundan N L ya da K L de diyebiliriz. Yerleri değişebilir. Aynı şey anlatıyor. P K de yapacaktır. P iki asit, K altı, dikkat et. Ee, P, K on iki biri asit biri baz yapacaktır. P N de yapacaktır. dört tane çift var. Biri asit biri baz olan çiftler buraya yazılabilir. En çok hata yapılan soru. L ve P birleşerek N'yi oluşturur. Öğrenci tabloya bakıyor. L'nin pH'i altı, P'nin pH'i iki. Bunlar birleşerek arkadaşlar toplarsam diyor sekiz yapar diyor. Gerçekten N'nin de sekiz olduğu için N'nin oluşturabileceğini düşünüyor. Bu yanlış. Neden yanlış? Arkadaşlar L altı asittir. P iki asittir. Asitle asit tepkimeye girmez arkadaşlar. Bazla bazla tepkimeye girmez. Nasıl asitle asit tepkimeye girsin, N'yi bir baz oluştursun? Bu mümkün değil. Asitle asit tepkimeye girmez. Bazla da baz tepkimeye girmez. Peki devam edelim. Asit ve bazların etkilerine bakalım. Asit ve bazların ne gibi etkileri varmış arkadaşlar? Asitler kumaş, metal, mermer bu yüzeyleri aşındırıyorlar. Cilde zarar veriyorlar. Bazlar da cilde zarar veriyor. Bazlar temizlik ürünlerinde kullanıldıkları için cam ve porselen yüzeyleri daha çok aşındırıyor. Asitli içecekler reflü, gastrit, ülser, mide kanseri gibi hastalıklara yol açıyor. Dişlerimizi aşındırıyor. Bu yüzden çok tüketmemeliyiz.
Asit ve bazları kullanırken dikkat edilmesi gerekenlere bir bakalım arkadaşlar. Tam yedi tane. Asit ve bazları kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Asitler ve bazlar çocukların erişemeyeceği yerde saklanmalıdır. Temizlik sırasında eldiven takılmalıdır. Kazalarda asit veya bazın temas ettiği yüzey bol su ile yıkanmalıdır. Kaza anında en kısa sürede sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Temizlik malzemeleri rastgele karıştırılmamalıdır. Bu çok yapılıyor. Örneğin tuvalet taşını temizleyecek tuz ruhunu döküyor. Bu asit arkadaşlar, asit. Ondan sonra çamaşır suyunu üzerine döküyor daha temiz olsun diye aynı anda. Dar bir alanda bir tuvalette çalışıyor. Çamaşır suyu da baz. Asitle baz bir araya gelince bir tepkime, nötrleşme tepkimesi. Ve bunun sonucunda tuz ruhu, hatırlayın, hidrojen klorürdü, hatırlıyorsunuz. Çamaşır suyu da N H üç amonyaktı. E, ortaya bir de e, klor gazı denilen bir gaz çıkıyor. Yeşilimsi renkte ama görünmüyor tabii o anda ve zehirli bir gaz. Dar bir alanda bu gaz bu temizliği yapan kişinin bayılmasına ve sonra ölmesine yol açıyor. Gerçekten Türkiye'de her yıl böyle tuvalet temizliği sırasında ya da başka alanda e, tuz ruhuyla çamaşır suyunu karıştırıp ya da temizlik maddelerini rastgele karıştırıp ölen insanlar vardır. Temizlik malzemeleri rastgele karıştırılmamalıdır. Temizlik yaparken kullandığınız bir temizlik malzemesini bir yere döktünüz. Orayı bol suyla yıkayıp daha sonra diğer temizlik malzemesini dökmeniz gerekiyor. Asit ve yapısında baz olan maddeler gıdalardan uzak yerlere konulmalı ve uzak yerlerde kesinlikle saklanmalıdır sevgili öğrenciler. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.